Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte konuşma yöntem tekniklerine geçiyoruz. ÖABT'de çok soru çıkıyor. O yüzden önemli bir yer, yöntem teknikler her sene soru getirir arkadaşlar. Şimdi hangi yöntem tekniklerimiz var? Sırayla bir başlayalım. İlki ikna etme. Amacına bakacağız ve uygulaması nasıl olur ona bakacağız. Öncelikle ben size bir soru sormak istiyorum. Herhangi bir konu olsun. Herhangi bir konu olsun. Siz karşı tarafı ikna etmek için neler yaparsınız? Yani bir konu var, bu konu hakkında karşı tarafı ikna etmeye çalışırsınız, çalışıyorsunuz. Ne yapmaya çalışırsınız? Şimdi ilki ben böyle başlayayım. Ben nasıl ikna ederim? Bir kere kendi fikrimi benimsetmeye çalışırım. Bakın, ben bir kere kendi fikrimi benimsetmeye çalışırım. Benimsetmeye çalışırım. Karşıdakinin güvenini sağlamak için sayısal veriler kullanırım bir kere. Sayısal veriler kullanma. Muhatapımı dikkate aldığımı göstermek için göz temasımı iyi kurarım. Bakın, göz teması kurarım. Başka da neler yaparım? İşte tanık göstermeler yaparım, kaynak göstermeler yaparım. Çünkü karşı tarafı ikna etmeye çalışıyorum o fikirle ilgili. O zaman ben kaynak gösteririm diyelim ve tanık gösterme yaparım diyorum. O zaman ben bir fikirle ilgili karşımdakini ikna etmeye çalışıyorsam bir kere kendi fikrimi karşı tarafa benimsetmeye çalışıyorum. Ben sayısal veri kullanırım, göz temasımı kurarım, kaynak gösteririm ve tanık göstermeler yaparım. O yüzden ikna etme yöntem tekniği de aynen bu şekilde oluyor. Amacı şu. Bir konu olacak. Bu konuyla ilgili fikirleri bakın dinleyiciler tarafından kabul edilmesini ve benimsenmesini sağlamaya çalışıyorsun. Sen fikrini dinleyici tarafından kabul edilmesini ve benimsenmesini sağlıyorsun diyoruz. Bunu ben nasıl yaparım? Sesimi ve beden dilimi etkin kullanırım. Çünkü telaffuzum önemli. Karşı tarafa telaffuz etkisi büyüktür arkadaşlar. Yani konuşma şeklin, kullandığım bağlam çok etkili. O yüzden göz teması kurma aynı şekilde etkili. Ben tanık gösteririm ki karşı tarafı inandırayım. Çünkü onu ikna etmeye çalışıyorum. Sayısal veriler, güvenilir delillerden faydalanırım. Söylediklerimizin gerekçelendirme ve temellendirme. Hocam bu ne? Kaynak aslında. Bildiğimiz kaynak göstermedir diyoruz. Kaynak gösterme yapacağım ve görsel ve işitsel materyallerden faydalanırım. Çünkü karşı tarafı ikna etmeye çalışıyorum. Onu kendi fikrimle ilgili benimsetmeye çalışıyorum. O yüzden ikna etme budur, anlattığım gibidir. Çıkmış soruda da bu şekilde geliyor. Sen sesini ve beden dilini etkin kullanırsın, göz teması kullanırsın. Ondan sonra görsel materyal, işitsel materyaller kullanırsın, sayısal veriler kullanırsın diyoruz.
Şimdi ikna etmenin aşamalarını aynen bu şekilde bileceksin. Hocam kaç tane aşaması var? 5 tane. Bir ilk başta dikkat çekeceksin, anlamayı sağlayacaksın, inandıracaksın, tekrarlama yapacaksın ve istenileni açıklayacaksın. O zaman sen de birlikte bir say. 5 tane ikna etmenin aşaması var. Dikkat çekme, anlamayı sağlama, inandırma, tekrarlama, istenileni açıklama. Baştan bir say. O zaman dikkat çekme, anlamayı sağlama, inandırma, tekrarlama, istenileni açıklama. İlk başta dikkat çekersin, daha sonra onun anlamasını sağlarsın, inandırdıktan sonra tekrarlarsın ve istenileni açıklarsın diyoruz. Şimdi ikna etme ile eleştirel konuşma karıştırılıyor genelde. Şimdi ikna etmek için sayısal veriler kullanırsın. Ama eleştiri yapmak için bilimsel verilere ihtiyacın var. Çünkü sen eleştireceksin o konuyu olumlu ve olumsuz yanlarıyla. O yüzden eleştirel konuşmada bilimsel veriler varken ikna etmede sayısal veriler vardır. Karıştırmayın lütfen. Katılımlı konuşma. Hocam katılımlı konuşma nedir? Amacı nedir? Dinleyicinin konuşma sürecine katarak konunun anlaşılmasını kolaylaştırmak, konunun anlaşılmasını kolaylaştırmak ve konuya farklı bakış açıları getirmektir. Şimdi bu farklı bakış açıları çok kafa karıştırıyor. O yüzden ÖSYM'de tabii ki soruyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Katılımlı konuşmada şu var. Konunun anlaşılmasını sağlıyorsun. Konunun anlaşılmasını sağlamak ve konuya farklı bakış açıları getirmek. Hocam farklı bakış açıları deyince aklıma farklı yöntem teknikler de geliyor. Ben hiç merak etme, ayrı ayrı açıklayacağım. Hiçbir şekilde karıştırmayacaksın. O zaman katılımlı konuşmada konunun anlaşılmasını sağlamak için konuya farklı bakış açıları getiriyorsun. Ve uygulaması sorular soruluyor. Dinleyiciler konu üzerinde düşünmesini ve konuya olan ilgisini sağlamaya çalışıyorsun. Dinleyiciyi konuşma sürecine katmaya çalışıyorsun. Katılımlı konuşma. Şimdi konuşma yöntem, yani konuşma becerimizde okuma becerimize bir bakalım. Bize eğer konuyu daha iyi anlamak için farklı bakış açıları getirmek diyorsa bu katılımlı konuşmadır. Yok, sadece okuma yöntem tekniğinde farklı bakış açıları getirmek diyorsa bu da tartışarak okumadır. Hocam ben nasıl anlayacağım, nasıl karıştırmayacağım? Bak sana derse ki farklı bakış açıları ortaya koyma. Aşağıdakiler hangisi okuma yöntem tekniğinin açıklamasıdır şeklinde bir soru gelirse size, bakın okuma yöntem tekniği diye geliyorsa sen tartışarak okuma dersin. Yok sana şu şekilde geliyor. İşte yukarıda açıklaması verilen konuşma yöntem tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın konuşma yöntem tekniği dediği için bu defa da katılımlı konuşmaya gideceksin. Sen konuyu daha iyi anlamak için farklı bakış açıları ortaya koyuyorsan katılımlı konuşma yapıyorsun. Sen farklı bakış açıları ortaya koyuyorsan okuma eğitiminde sen tartışarak okuma yapıyorsun.
Hocam bir de burası da karıştırılıyor. Yaratıcı konuşma. Birazdan anlatacağım. Şimdi yaratıcı konuşmada ne var biliyor musunuz? İstasyon. İstasyon. Her öğrenci bir önceki arkadaşının söylediklerinden yola çıkarak, yani böyle üç tane öğrencimiz olsun. Herkes bir önceki arkadaşının söylediklerinden yola çıkarak konuya farklı bakış açıları getiriyorsa bu yaratıcı konuşmadır. Bakın, yaratıcı konuşmada istasyon var. Her öğrenci bir önceki arkadaşının söylediklerine ekleme yapıyor, farklı bakış açıları getiriyor. Burada yaratma vardır, yaratıcı konuşma. Hayır, size konuyu daha iyi anlamak için farklı bakış açıları getirme diyorsa katılımlı konuşmadır. Eğer okuma yöntem tekniğini soruyorsa, farklı bakış açılarını soruyorsa bu da tartışarak okumadır diyoruz. Kafanızın karışacağı hiçbir şey yok. Ben size tek tek açıkladım. Bu şekilde al, kafana koy, bitti. Hiçbir soruyu karıştırmıyorsun diyorum. Okuma yöntem tekniğini soruyorsa tartışarak okuma. Konuşmada konuyu anlamak için farklı bakış açıları ortaya koyma diyorsa katılımlı konuşma. Yok, istasyon tekniği her öğrenci bir önceki arkadaşından yola çıkarak farklı bakış açısı koyuyorsa yaratma söz konusu, yaratıcı konuşmadır diyoruz. Çıkmış soruya bir bakalım. Dinleyicileri konuşma sürecine katmak amacıyla. Ben bakın adı üzerinde dinleyici sürece katıyorum. Ben katılımlı konuşma yapıyorum. 2022'de geldi bize bu soru ÖABT'de. Konuşma yer yer kesintiye uğratılarak dinleyicilerin duygu ve düşüncelerini iletmeleri sağlanır. Dinleyiciyi konuşma sürecine katmak amacıyla yapıyorsan katılımlı konuşmadır diyoruz. Şimdi eleştirel konuşma nedir? Eleştirel konuşma önemli midir hocam? Önemlidir. Eleştirel konuşmada şu var. Bakın hep size dedim ki herhangi bir konu olacak. Sen bu konuyla ilgili olumlu, olumsuz yanlarını tarafsız bakış açısıyla değerlendirerek çözüm üretiyorsun, fikir üretiyorsun, yorum yapıyorsan eleştirel konuşmadır bu. O zaman amacına bir bakalım. Belli bir konuyu olumlu ve olumsuz yanlarıyla tarafsız bakış açısıyla değerlendirerek yorum yapma, fikir üretme, çözüm üretme. Bu nerede çıktı? ÖABT'de aynen bu şekilde çıktı. Yorum yapma, fikir üretme, çözüm üretme varsa eleştirel konuşmadır diyoruz. Bunu nasıl yaparsın? Bakın, tarafsız bir bakış açısı, bilimsel veri. Bakın eleştirel konuşmada bilimsel veri var. Bilimsel veri. Sayısal veri neredeydi? O da ikna etmedeydi. Alternatif çözüm önerileri neredeydi? Eleştirel konuşmada dedik. Hocam ben bu işini bileceğim mi? Bileceksin. Bir kere bir konu olacak. Bunu olumlu olumsuz yanlarıyla tarafsız bir şekilde eleştiriyorsun, değerlendiriyorsun, yorum yapıyorsun, fikir üretiyorsun, çözüm üretme yapıyorsun. O zaman alternatif çözüm önerileri, bilimsel veri, tarafsız bakış açısı varsa eleştirel konuşmadır diyoruz. Hocam gel 2023 ÖABT sorusuna bak. Şimdi konuyu öğrenci seçiyor, sınırlandırıyor. Hiçbir eksik kalmayacak şekilde anlatıyor. Daha sonra beğeni ve tepkilerini Bilimsel verilere dayanarak taraf olmaktan kaçınarak, yani tarafsız bir şekilde paylaşıyor ve alternatif çözüm önerileri sunuyorsa sen ne yapıyorsun? Eleştirel konuşma yapmış oluyorsun. O zaman direkt aşağıya geçip eleştirel konuşmayı işaretleyip geçecektin. Bu kadar basit bir yöntem, teknik. Anlattığım yerleri bilmeniz yeterli olacaktır. Çıkmış soruları da ardından gösteriyorum ki sizlere bakın ne kadar anlaşılacak kolay bir yöntem, teknik olduğunu göstermek için. Yazdığım yerleri bilmeniz yeterlidir. Merak etmeyin, karıştırmayacaksınız. Soru çözümleri gelecek. Daha sonra genel özetlemeler gelecek, kısa özetlemeler gelecek. Hiçbir konuyu yanlış öğrenmeyeceksiniz. Her şeyi tam tamına işleyeceğiz. Her şeyi bileceksiniz diyoruz. Tabii ki sizin de çabalamanız gerekiyor. Soru çözümleridir, denemelerdir. Her şeyi birlikte götüreceğiz diyoruz. Aynı şekilde Instagram hesabım turkçeoabt.fatoskartal hesabına süreçle ilgili soru sorabilirsiniz. Hangi kaynağı almam gerekiyor diye soru sorabilirsiniz. Netlerinizi paylaşabilirsiniz. Genel bir yorum yaparız arkadaşlar diyelim. Şimdi yaratıcı konuşmaya bir geçelim. Şimdi öğrencinin konuşma yeteneklerini ve yaratıcılıklarını geliştirmektir. Ben yaratıcı konuşma için istasyon dedim. Çünkü istasyonda şu var. Ben bu öğrenci, yani şu öğrenci bir önceki arkadaşından söylediklerinden yola çıkarak ya farklı bir bakış açısı ortaya getiriyor. Diğeri de aynı şeyi yapıyor, diğeri de aynı şeyi yapıyor. Ne yapmış oluyor? İstasyon yapmış oluyor. Öğrenciler bir konu veriliyor. Her öğrenci bir önceki arkadaşınız konuyla ilgili olarak söylediklerinden hareketle konuya farklı bakış açıları getiriyor. İstasyon tekniği vardır yaratıcı konuşmada. Tartışmaya bir geçelim. Tartışma önemli. Ben tartışma deyince aklıma ne gelir? Benimsenen fikri savunma. Benim tartışma deyince aklıma bu gelir diyoruz. Benimsenen fikri savunma. Bir konu hakkında olumlu ve olumsuz fikir yürüterek benimsediğin fikri savunma varsa tartışmadır. Şimdi ben tartışma için tartışılacak konu belirlenerek araştırma yapılıyor. Konuyla ilgili düşünceler ve görüşler düzenleniyor. Seçilen konu tartışmaya açık olacak. Yani başkentimiz Ankara'dır. Tartışmaya kapalıdır arkadaşlar. Tartışılamaz. Senin tartışma yapman için iki tane yani mesela başkentimiz Ankara'dır, evet ya da hayır yapamazsın. Bu nettir. Net olmayan bir şey olması gerekiyor. Tartışmanın belirli bir süresi olmalıdır diyoruz. Şimdi tartışma için bir başkan olacak, saygı esas olacak ve tarafsız bir jüri olacak. Yani başkan olacak. Bakın tartışma için şu önemli: saygı her yerde esastır. Tartışmada da esastır diyoruz. Şimdi ben size bu notları veriyorum. Çünkü çıkmış sorulardan bir kısa kısa notlar hazırlıyorum. O yüzden önemli. Bakın notlar kısmım çok çok önemli.
Olumlu ve olumsuz görüş gördün. Hocam tarafsız bakış açısı görürsem ne yapacağım? Yapıştır eleştirel konuşma. Hocam ben olumlu ve olumsuz görüş gördüm. Benimsediğim fikri savunuyorsam ne yapıyorum? Ben tartışma yapmış oluyorum. O zaman şöyle diyoruz biz. Olumlu ve olumsuz görüş gördüğün, tarafsız bir bakış açısı görüyorsan eleştirel konuşmadır diyoruz. Olumlu ve olumsuz görüş gördün, benimsediğim fikri savunuyorsam ben tartışma yapıyorumdur diyorum. Bu notları sizin de almanızı istiyorum. Şimdi ben ikna etme için dedim ki karşıdakini inandırmaya çalışıyorum. Benimsediğim fikri benimsetmeye çalışıyorum. Ben fikirlerimi benimsetiyorsam karşıya ikna ettirmeye çalışıyorumdur. Yok, benimsediğim fikri savunuyorsam tartışma yapıyorumdur. O zaman hocam bu notun da önemli mi? Evet, önemli. Fikirleri benimsetme karşı tarafa ikna etmeyken benimsediğim fikri savunuyorsam, savunma yapıyorsam tartışma yapıyorumdur diyorum. Hafızada tutma tekniği. Hafızada tutma tekniği nedir? Bakın bu önemli. Bu şekilde çıkıyor. Konuşma kesintiye uğratılmayacak arkadaşlar. Hafızada tutma tekniği konuşma kesintiye uğramayacak. Uğratılmadan kuralına uygun olarak yapılması diyor zaten. Amacı bu. Konuşma kesintiye uğramayacak. Hafızada tutma tekniği bir konuşma yöntem tekniği. Çünkü bazen karıştırılıyor arkadaşlar. Konuşma yöntem tekniği. Daha diğerlerinde yoktu biliyorsunuz. Konuşmanın içeriği düşünce sıralamasına göre düzenlenir. Hocam sıralama var mı? Var. Cümleler düşünce gruplarına göre sınıflandırılır. Hocam sınıflandırma yaptım mı? Yaptım. Oluşturulan kelime üsleri bir kağıda yazılır. Hayal gücü, benzetme, abartma, mizahtan yararlanarak küçük bir konuşma yaptıysam ben hafızada tutma tekniğini uyguluyorum diyorum. Sıralama yaptım, sınıflama yaptım. Hayal gücünden, benzetmeden, abartmadan yararlanarak küçük bir konuşma yaptım. Gel bakalım 2023 sorusuna bize ne sormuş? İçerik düşünce sıralamasına göre düzenlenir. Sıralama yaptım. Cümleler düşünce sıralamasına göre sınıflandırılır. E ben sınıflandırma da yaptım hocam. Seçilen kelimelerle küçük bir hikaye oluşturdum. Hocam ben 2023 sorusunda hafızada tutma tekniğini geçtim, işaretledim, tek de geçtim. Çünkü neden? Sen bana dedin ki sıralama olacak, sınıflama olacak, hayal gücünden, benzetmeden, abartmadan, mizahtan yararlanacaksın ve küçük bir konuşma yapacaksın. 2023'te de aynen bu şekilde çıktı. Serbest konuşma. Serbest konuşma nedir arkadaşlar? Günlük hayatta yaptığımız konuşma aslında. Yani bir çocuğu kaldıracaksın. İşte çocuk herhangi bir konu seçecek. Ne seçti? Gündemde olan orman yangınları. Orman yangınları ile ilgili duygusunu, düşüncesini ifade ediyorsa çocuk serbest konuşuyordur. Çünkü konuyu çocuk seçiyor ve o konuyla ilgili duygularını, düşüncelerini ifade ediyorsa serbest konuşma yapıyordur diyoruz. O zaman amacımıza hadi gelin birlikte bir bakalım. Öğrencilerin herhangi bir konuda duygu, düşünce ve hayallerini sözlü olarak ifade etme becerilerini geliştirmek. Hocam ne diyor? Herhangi bir konuda.
Bir konuda. Herhangi bir konu diyorsa serbest konuşmadır diyoruz. Öğrenciler seçtikleri konu hakkında duygu ve düşüncelerini, hayallerini anlatmasıdır serbest konuşma. Hocam güdümlü konuşma ne? Bakın güdümlü konuşmada bir konu hakkında güdümlü konuşmayken herhangi bir konu hakkında serbest konuşmadır. Bu nokta önemli midir hocam? Evet, bu nokta önemlidir. Herhangi bir konu hakkında diyorsa serbest konuşmayken bir konu hakkında diyorsa güdümlü konuşmadır diyoruz. Şimdi amacımıza bir bakalım. Amaç öğrencilerin bir konu hakkında bilgilerini, duygularını ve düşüncelerini etkili bir şekilde anlatma becerilerini geliştirmektir. Hocam uygulaması mı önemli? Evet, uygulaması önemli. Hadi gelin birlikte bir uygulamasına bakalım. Çünkü bize uygulamasını sordular. Öğretmen tarafından öğrencilere bir konu verilir. Kim veriyormuş konuyu ya? Öğretmen veriyormuş. O zaman öğrenci seçmedi. Öğrencinin istediği bir konu olmadı. Serbest değil bu. Öğretmen tarafından belli bir konu seçilerek sınıfın gündemine getirdik. Şimdi bir de çocuğu bilgilendirdik. Konu hakkında öğrenciyi bilgilendirdik. Sonra tartışma yaptım değil mi bu konuyla ilgili? Beyin fırtınası yaptım. Bunlar ne biliyor ne bilmiyor. Sonra konu hakkında birkaç tane öğrenciyi çıkarttım. 2 dakika içinde hayallerini, duygularını, düşüncelerini ifade etmeye çalıştırdım. O zaman ben güdümlü konuşmadan öğretmen bir konuyu verdi. Sonra bilgilendirdi, tartışma ortamı yarattı çünkü beyin fırtınası yapması gerekiyor ki düşünceler ortaya çıksın. Birkaç tane öğrenciyi seçti. 2 dakika içinde duygu ve düşüncelerini ifade etmelerini istedi. Ben ne yaptım? Güdümlü konuşma yaptım. Hadi gelin birlikte 2023 ÖABT sorusuna bakalım. Konuyu öğretmen belirler. Evet, doğru. Öğretmen öğrencilerini konu hakkında bilgilendirir. Evet, bilgilendirme yapacak. Daha sonra sınıfta konuyla ilgili bilgilendirmeler yapılır dedik. Birkaç öğrenci konu hakkında duygu, düşünce ve hayallerini 2 dakika içinde ifade eder. Evet, 2023'te güdümlü konuşmayı aynen bu şekilde verdi. Güdümlü konuşma. Güdümlü konuşmayı da öğrendiğinizi düşünüyorum. Empati kurma. Bakın empati kurmayı zaten dinlemede de, okumada da, konuşmada da, yazmada hep diyoruz ki empati nedir? Karşıdakinin duygu ve düşüncelerini anladığını hissettirmeye çalışıyorsun. Yani konuşma karşıdakinin değer yargılarını, duygu ve düşüncelerini anladığını hissettirmek diyoruz. Karşıdakinin sevinç ve sıkıntılarına ortak olmadır. Yani aynı fikri paylaşıyor olmana gerek yok. Duygu ve düşüncelerini anladığını hissettirmeye çalışıyorsun diyoruz. Bunu da bildiğinizi düşünüyorum. Kelime ve kavram havuzundan seçerek yazma. Kelime ve kavram havuzundan seçerek yazma. Amacımız ne? Bir kere kelime ve kavram havuzundan seçerek de şu önemli. Söz varlıklarını ve ifade güçlerini zenginleştirmek. Çünkü çocuklar kelime ve kavram havuzundan seçtikleri kelimelerle bir şeyler yapıyorlar. Birazdan anlatıyorum. Şimdi amacımız şu. Öğrencilerin öğrendikleri kelime, kavram, atasözü ve deyimleri, bakın kelime, kavram, atasözü ve deyimleri anlatımlarında kullanıyorlar. Ne yapıyormuş? Anlatımda kullanıyorlar ve bu söz varlıklarını geliştiriyor.
Öğretmen tarafından kelime ve kavramın yer aldığı bir havuz oluşturuluyor. Öğrenciler konuşmalarını konuşma konularına bağlı olarak bu havuzdan seçtikleri kelimeleri kullanarak bir konuşma yapıyorlar. Yaptıkça ne yapıyor? Söz varlıkları, ifade güçleri gelişiyor diyoruz. O zaman kelime ve kavram havuzundan seçerek yazmada şu vardı. Öğrencinin öğrendikleri kelime, kavram, atasözü ve deyimleri anlatımlarında kullanacak, söz varlıkları ve ifade güçleri zenginleşecek diyoruz arkadaşlar. Dersimiz bu kadardı. Arkadaşlar, bana birçok soru geliyor işte, notları verecek misiniz diye. Bir grup kuracağım. O gruba bütün notları atacağım. Özetler ne zaman olacak, dersler ne zaman bitecek, hepsini o gruba atacağım. Beklemede kalın ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.